Herkese selam. Sevgili dostlar, külbütör kapak contası değişimi için külbütör kapağını sökmüş olduğum YouTube takipçilerimden kıymetli kardeşim Muhammed'in Chevrolet Cruze aracının motorunun içini görüntülemekteyim. Bakın, dikkat ederseniz tertemiz. Bu durum periyodik yağ bakımlarının zamanında ve doğru ürünlerle yapılmış olduğunu gösterir. Siz de ikinci el araç alacağınız zaman yağ ilave kapağını açarak motorun iç kısmına bir ışık tutup mevcut durumu bu şekilde okuyabilirsiniz. Eğer bir kızarıklık, karartı, böyle ciddi anlamda bir tortulaşma var ise o araca birazcık temkinli yaklaşmanızı şiddetle tavsiye ederim. Motor içerisindeki oluşan kızarıklığın ve tortuların sebeplerine gelecek olursak, periyodik yağ bakımları zamanında doğru ve kaliteli ürünlerle yapılmamış olan araçlarda görülen bu durum, yağın bir zaman sonra artık evsafını yitirerek yanıp motor içerisinde kızarıklığa ve tortulara sebep olduğu yadsınamaz bir gerçek dostlar. Zamanla motor içerisinde oluşan bu tortular motor yağ kanallarını daraltıp yağlamanın sağlıklı bir şekilde yapılamamasına sebebiyet vermekle kalmayıp sürtünmeyi ve aşınmayı da ciddi anlamda artırmaktadır. Dolayısıyla bu bağlamda motorun ömrü de kısalmaktadır. Velhasılı dostlar, aracınızın motorunun sağlıklı ve uzun ömürlü olabilmesi için mümkün olduğunca periyodik yağ bakımlarını zamanında doğru ve kaliteli ürünlerle yaptırmaya özen gösterin. Aksi durumda servislerde, sanayilerde, orada burada geze geze hem paranızdan hem de zamanınızdan olursunuz. Üstelik harcamış olduğunuz paranıza ve zamanınıza karşılık sorunlarınıza çözüm de bulamadığınız vakit başınızın belası bir de araç sahibi olmuş olursunuz. Nitekim böyle bir sonla karşılaşmamanızı temenni ederken başınıza gelmiş geçmiş olan olaylar varsa da altta yorumlara yazarsanız en azından sizden sonra başına gelmesi muhtemel insanlara rehber olmuş olursunuz. Bilmeyen sevgili dostlar için kısa bir bilgilendirme videosu olarak paylaşmış olduğum bu videoyu yararlı buluyorsanız lütfen beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.